Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Polinomlar Fasikülü'nde Özdeşlikler ve Çarpanlara Ayırma bölümünde Karma Test altı ile karşınızdayız. Hemen ilk soruyla başlayacağız ama öncesinde kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Soru bir. M kare artı iki m n artı n kare artı bir eksi iki n eksi iki m ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şurayı az çok tanıyorum. Burada şu kısmı tanıyoruz biraz. Şu kısım ne? M artı n'in karesi. Şurada da dikkat ederseniz ne var fark ettiyseniz? Eksi iki parantezinde m artı n var ve sonunda da bir var. Şimdi sanki hiçbir şey çıkmamış gibi düşünebilirsiniz. Ama burada bu sistemi ben şöyle düşünseydim keşke. Yani şuraya k desem k kare eksi iki k artı bir olacağını çok rahat görebilirim. Yani ben burada m artı n'e k desem bu k kare eksi iki k artı bir olacak. Bu da k eksi birin nesi olmuş olacaktı? Parantez karesi. O zaman bu da aynı şekilde m artı n eksi birin nesi olmuş olacak? Karesi olmuş olacak. O yüzden zaten çarpanların ikisi de aynı olmak zorunda. M artı n eksi bir, m artı n eksi bir doğru cevabın E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. X artı iki bölü x eşittir dört olduğuna göre x kare bölü iki x eksi bir işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada ne yapabiliriz ki? Yani yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Benzetme yapabiliriz. Mesela x kare gördüğümüz yere x'li bir şeyler yazabilirsek onu yazabiliriz. Şimdi ben burada bir payda eşitleyeyim. X kare, şunun altında bir var. Bunu x ile, bunu bir ile, bunu da yine x ile çarpayım. X kare artı iki eşittir ne olmuş olacak? dört x olmuş olacak. O zaman değerli arkadaşlar, x kare gördüğüm yere ikiyi de karşıya attığımda dört x eksi iki yazabilir miyim? Yazalım o zaman. dört x eksi iki bölü iki x eksi birden. Yukarıya ne parantezini alabilirsin? iki parantezini alırsan iki x eksi bir şöyle bölü iki x eksi bir gelmiş olacak. Bunlar birbirini götürünce cevabın iki yani C seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksın? Söylemiş olacaksın. Güzel, hoş bir soru. Soru üç. A kare artı A artı bir eşittir sıfır olduğuna göre A artı birin parantez karesi eksi üç bölü A eksi birin parantez karesi işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi değerli arkadaşlar burada bir A artı birin karesi var. Bir de A eksi birin karesi var. Bunları açalım. Bu A kare artı iki A artı bir eksi üç bölü A kare eksi iki A artı bir. Ki ben A kare artı birin ne olduğunu biliyorum. Burada da aynı şekilde. A kare artı bir gördüğüm yere A kare artı bir gördüğüm yere eksi A yazabilirim. O zaman şu kıs, şu gördüğüm yerlere ben eksi A yazarsam eğer eksi A ile iki A'nın toplamı ne yapacaktır? Artı A. Eksi üç bölü burası da yine bu kısma eksi A yazarsam eksi üç A olarak gelecek mi? Geldi.
Şunlar eksiler birbirini götürünce burası a artı ne gelmiş oldu? bir bölü a. Şimdi çok güzel geldi. O zaman ne yapacağım? Bakın dikkat edin. A kare şu birin altında a, ipucu bak şurası bir ve bu biri yalnız bırakıyorum. A'yı karşıya atıyorum. Her terimi neye bölüyorum burada? A'ya bölüyorum. A'ya böldüğümde her terimi şunlar birbirini götürüyorlar ve A artı bir bölü A'nın eksi bir. Zaten benden de bu istediği için doğru cevabın ne seçeneğe geldiğini göreceksin. Ceyhan seçeneği, yani eksi bir olduğunu söylemiş olacaksın. Soru dört. Dördüncü soru uzun bir soru arkadaşlar. Şöyle biraz küçültmek zorunda kaldık. Aşağıda A B C dikdörtgeni şeklinde bir karton parçası gösterilmiştir. Bu kartonun belli kısımları kartonun kenarlarına paralel olacak şekilde kesilip atıldığında yandaki şekil oluşmuştur diyor. Bak A B C'de buradan kesmiş kesmiş. Şu kısımları ne yapmış? Kartonun kenarlarına paralel olacak şekilde kesip atıldığında yandaki şekil oluşmuştur. Buna göre öncüllerinde verilen işlemlerden hangileri tek başına gerçekleşirse son durumda alanı gösteren cebirsel ifadenin çarpanlarından biri x artı y olur demiş. Şimdi arkadaşlar burada bir şu andaki şeklin bir alanına bakalım. Şimdi kaç tane x kare var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane x karemiz var. Şöyle rengi değiştirelim. Ne varmış? sekiz tane x karemiz var. Kaç tane x y'miz var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de x y var. Şu anda gözüken alan bu. Şimdi ben sarı, sarı renkli bölgeden iki tane ekleyeceğim. Şimdi birinci maddeye bakalım. Sarı renkli bölge dediğimiz alan zaten x kare. O zaman sekiz x kare artı beş x y artı iki x kare eklemiş olacağım. O da on x kare artı beş x y yapmış olacak ki ben bunu beş x parantezine aldığımda iki x artı y olarak gelecek ki çarpanlarından biri x artı y olmuyor. İkinci maddeye baktığımızda değerli arkadaşlar kalan, kalan karton parçasına mavi renkli bölgeden mavi renkli x y ekleyeceğiz. Ne vardı elimizde? sekiz x kare artı beş x y vardı. Ben buna üç x y daha eklemiş olacağım. O zaman bu sekiz x kare artı sekiz x y oldu. Ne parantezine alabilirim? sekiz x parantezinde x artı y'nin geldiğini görüyoruz. İkinci madde okey. Geldik üçüncü maddeye arkadaşlar. Üçüncü maddede üç tane sarı renkli bölge çıkarmamı istiyor. sekiz x kare artı beş x y'den üç x kare çıkarttığımda beş x kare artı beş x y olacak. O da beş x parantezinde gene x artı y'nin geldiğini göreceğim. iki ve üçüncü madde doğru olduğu için doğru cevabımın E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. X eksi karekök x artı bir eşittir sıfır olduğuna göre eksi üç eksi x eksi x kare işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada biz x kareyi bir, bir şekilde bulmaya çalışalım. Sonrasında da bakalım ne gelecek elimize. X eşittir karekök x eksi bir. Her tarafın karesini alıyorum. X kare. Bunun da karesini alırsam birincinin karesi x. Birinci ile ikinci çarpı iki katı eksi iki kök x artı bir olacak. Yani bunun yerine ben bunu bir yazayım. Eksi üç eksi x. Eksi parantezinde x eksi iki kök x artı bir. Dağıtalım bunu. Eksi x artı iki kök x. Sonra ne geldi? Eksi bir olarak geldi. Yani eksi dört eksi iki x artı iki kök x olarak geldi mi arkadaşlar? Geldi. Şurada bak.
Eksi dört. Burada ne parantezini al- alabilirim? Eksi iki parantezini alırsam x eksi kök x gelecek. E zaten ben x eksi kök x'in şurada biri karşıya attığımda eksi bir olduğunu bildiğimden dolayı burası eksi bir olacak. O da eksi dört eksi iki çarpı eksi birden eksi dört artı ikiden ne gelmiş olacak cevabın E seçeneği olan eksi iki geldiğini görmüş olacaksın. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Bence beşinci soru gerçekten güzel, hoş bir soru. Farklı değişim, farklı değişik şeyler deneyebilirsin ama e, belki de hepsinde aynı sonucu vermeyebilir. Bazısı biraz daha hızlı çıkar, bazısı biraz daha uzun çıkabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Soru altı. Aşağıda bir akıllı telefona indirilen çarpanlara ayırma uygulamasının nasıl çalıştığını anlatan kullanım kılavuzu verilmiştir. Programa başlamadan önce bir cebirsel ifade giriniz. Parmağınızı ekranda yukarı yönünde sürüklediğinizde girilen cebirsel ifadenin kuvveti bir arttırılır. Kaç defa kullanılırsa derece o kadar artacaktır. Parmağınızı ekranda sağ yönünde sürüklediğinizde programda son oluşan, oluşan cebirsel ifadeye bir eklenir. Parmağınızda ekranda aşağı yönünde sürüklediğinizde de son oluşan ifade çarpandan ayrılır. Buna göre program başlarken x eksi bir ifadesi girdikten sonra sırasıyla yukarı, yukarı, sağ, aşağı parmak hareketleri yapılırsa telefon ekranındaki çarpanların biri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi x eksi birin x eksi birin üzerine bir var zaten. Bunu yaptığımızda x eksi birin üzeri iki olacak. Bir daha yaptığımızda x eksi birin üzeri kaç olmuş olacak? üç olmuş oldu. Sonra buna ne ekleyeceğiz? bir ekleyeceğiz. Sonra da bunu çarpanlara ayıracağız. Burada dikkat ederseniz a küp artı b küp var. E ben a küp artı b küpü nasıl ayırıyordum? A artı b çarpı sonrasında ne geliyordu? A kare eksi A B artı b kare olarak geliyordu. O zaman x eksi birin küpü artı biri x eksi bir artı bir çarpı birinci terimin karesi x eksi birin karesi sonra eksi x eksi bir ile birin çarpımı artı birin karesi olarak yazabilirim. Burası zaten direkt x gelecek, seçeneklerde yok. Bunu açacağız. X kare eksi iki x artı bir eksi x artı bir artı bir olarak açtık. O zaman x çarpı x kare eksi üç x artı üç gelmiş olacak. E seçeneğinde gördüğümüz cevap bizim buradaki çarpanlarımızdan biri olmuş olacak değerli arkadaşlar. Soru yedi. iki x ve x iki iki basamaklı sayılar olmak üzere iki x'in parantez karesi eksi x ikinin parantez karesi bölü dört eksi x kare işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bunlar iki basamaklı dendiği anda diyeceksin ki burada bir çözümleme var hocam. Ve ben bunun çözümlemesini yapmak zorundayım. Nasıl yapacağız çözümlemeyi? Tabii ki bu yirmi artı x'in karesi olmuş oluyor. Yani yirmi artı x'in nesi olmuş oluyor? Karesi. Çünkü iki onlar basamağında, x birler basamağında. Bu ise on x artı ikinin nesi olmuş oluyor? Karesi olmuş oluyor. Bölü dört eksi x kare. Şimdi iki kare fark yapabilirsin. İki kare farkını ne yapıyorduk hatırlarsan? Birinci ile terimle ikinci terimi topluyordum. Sonra birinci terimden ikinci terimi çıkartıyordum. O zaman toplarsam yirmi iki artı on bir x olacak.
Bu da çıkarırsam on sekiz eksi dokuz x olacak. Çünkü bu x'ten on x çıktı, yirmiden iki çıktı. Bölü bu da biliyorsun ki iki kare farkı iki eksi x dördün karesi dört, kimin karesi? ikinin karesi iki artı x. Yukarıyı iki, on bir parantezine aldığımda iki artı x, yukarıyı dokuz parantezine aldığımda iki eksi x'i görmüş olacağım. Ve buradan yani iki eksi x ve iki artı x'ler birbirlerini sadeleştirecekler. Şu şekilde ve cevabın doksan dokuz yani A seçeneği olduğunu söylemiş olacaksınız değerli arkadaşlar. sekizinci sorumuzla karma test altıya devam ediyoruz. Benim en sevdiğim sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Bunun benzerlerini daha önceki testlerde de çözmüştük. Karekök içerisinde on, on bir, on iki, on üçün çarpımı artı bir ifadesinin değeri kaçtır? Burada klasik bir sorudur. ona A dediğinizde ne olacak sistem? A çarpı A artı bir, A artı iki, A artı üç artı bir olmuş olacak. Şimdi burada içlerin toplamı çok dikkat edin. Bakın A ile bunun yanında sıfır var. sıfır ile üçün toplamıyla bir ile ikinin toplamı aynı. Bu toplama göre bu sistemleri ayırıyorsunuz. Ayırdıktan sonra açıyoruz. A ile A artı üç çarparsak A kare artı üç A. Bu A artı bir ile A artı iki çarparsak A kare artı üç A artı iki. Bak aynı benzer şeyler geldi artı bir. Sonrasında diyorsun ki bu sorunun çok benzeri Milli Eğitim'in kazanım testlerinde de var. Buraya K diyorsun, buraya K diyorsun. O zaman bu sistem K çarpı K artı iki artı bir oluyor. Bunu da açtığında K'nın karesi şöyle artı iki K artı bir gelmiş oluyor. Bu da K artı birin nesi olmuş oluyor? Karesi olmuş oluyor. Karekök içerisinde K burada pozitif bir sayı zaten. Bu dışarıya K artı bir olarak çıkıyor. Kime K demiştik? A kare artı üç A'ya demiştik. A kimdi? on. O zaman onun karesi artı üç çarpı ondan ne gelmiş oluyor değerli arkadaşlar? Burası yüz otuz gelmiş oluyor. bir ile topladığınızda da cevabın yüz otuz bir yani C seçeneği geldiğini söylemiş oluyorsun. Klasik bir sorudur. Bu tipte birbiriyle ardışık olan sistemlerde bunu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Dokuzuncu sorumuz. bir eksi bir bölü ikinin karesi çarpı bir eksi bir bölü üçün karesi çarpı nokta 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 bir eksi bir bölü yirmi beşin karesi çarpımın sonucu kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Burada iki kare farkı var. Benim aklıma ilk gelen bir eksi bir bölü ikinin karesinde bu birin karesi. Yani bu ifadeyi ben nasıl yazabilirim değerli arkadaşlar? bir eksi bir bölü iki, bir artı bir bölü iki. Sonrakinde bir eksi bir bölü üç, bir artı bir bölü üç. Nokta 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 bir eksi bir bölü yirmi beş çarpı bir artı bir bölü yirmi beş olarak yazabilirim. Ne gelir bakalım bir. birden bir bölü iki çıktığında bir bölü iki gelir. Bu üç bölü iki olur. birden bir bölü üç çıktığında iki bölü üç olur. Aa diyorsun. birde bir bölü üç topladığında dört bölü üç olur. Sonra istersen bir tanesini yapabilirsin. bir eksi bir bölü dört, bir artı bir bölü dört. Bakalım yani burada yaptığımızda bak üç bölü dört, beş bölü dört gelmiş oldu. Fark ettiysen nokta nokta. En son yirmi dört bölü yirmi beş çarpı yirmi altı bölü yirmi beş gelmiş oldu. O zaman sistem bak birbirini ne yapıyor burada? Şunlar, şu, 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 bu şekilde böyle bir götürme pozisyonunda. Sonuçta burada dikkat edersek kaç tane terim var? yirmi dört tane terim var. En son en baştakiyle en sondaki kalacaktır. İkişerli ikişerli götürecek ya, iki üçü götürüyor. dört, dört beşi götürüyor. beş altı, dört beşi götürüyor. altı yediyi götürüyor. O zaman cevap bir bölü iki çarpı yirmi altı bölü yirmi beşten bunları sadeleştirdiğinde on üç bölü yirmi beş, yani cevabın B seçeneği olacağını söyleyebiliriz. Soru on. Kök A eksi kök B eşittir iki ve A çarpı B eşittir dokuz olduğuna göre A kök A eksi B kök B ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi ne yapabiliriz acaba? Şunun bir karesini alsak. Kök A eksi kök B iki. Her tarafın karesini alalım. Şöyle. Alırsak ne olur? Birincinin karesi A. Eksi iki kök A B artı B'nin dört olması lazım ki A B'yi dokuz olarak biliyorum zaten. Bu dışarıya üç olarak çıkar. O da eksi altı olur. Karşıya attığımda A artı B ne gelmiş olur buradan? on gelmiş olur. Tamam. A çarpı B'nin de kaç olduğunu biliyoruz. dokuz. Yani dokuza bir olduğu çok net bir şekilde gözüküyor. Ama hangisinin dokuza bir, hangisinin bir olduğunu bilme şansım tabii ki burada yok. Ama yani dokuza bir olduğunu kabul edersek zaten cevap gelir. Bunda bir sıkıntı yok. dokuz, üç daha yirmi yedi, bir de çıkarttığımızda yirmi altı gelecek gibi gözüküyor cevabı. Ama bundan sonra nasıl devam edebiliriz? Şimdi A kök A, B kök B ifadesinde bunun da karesini almış olsaydım ne olurdu acaba? Biz buna K diyelim. Şimdi karesini aldığımızda A'nın karesi çarpı A eksi iki çarpı A çarpı B çarpı kök A B artı B'nin karesi çarpı B'nin benim aradığım ifadenin karesi olması gerekir. Şimdi A kare çarpı A, A küp, bir de sondaki B küp var. Buranın dokuz, buranın da dokuz olduğunu biliyorum. O zaman ne gelecek burada değerli arkadaşlar? Sistem iki kere dokuz, on sekiz, elli dört. Benim aradığım sayının nesi olmuş olacak? Karesi olmuş oldu. Şimdi A küp artı B küp toplamları ve çarpımları verildiğine göre şöyle yazabilirim. A artı B'nin küpü eksi üç A B çarpı A artı B eksi elli dört olarak yazabilirim. A artı B zaten onun küpü. Eksi üç çarpı dokuz çarpı on eksi elli dört K'nın karesi gelmiş olacak. bin eksi burası iki yüz yetmiş eksi elli dört K'nın karesi olmuş oldu. Burada binden iki yüz yetmiş çıktığı zaman yedi yüz otuz. yedi yüz otuzdan da elli dört çıkarttığımız zaman altı, yedi, ne kaldı? altı yüz yetmiş altı kalmış oldu. K'nın karesi altı yüz yetmiş altı ise kimin karesidir bu? yirmi altının karesidir. Yani K'da ne gelmek zorunda? yirmi altı. Doğru cevap A. Ama şundan sonra zaten fark ettiyseniz burası dokuza bir olarak sağlıyor.
O yüzden ki cevabın pozitif olduğu da söylenmiş burada. O yüzden doğru cevap direkt burada dokuz çarpı kök dokuz eksi bir çarpı kök bir yazdığınızda da yine yirmi altıyı bulmuş olursunuz. Evet, matematik feneri farkıyla özdeşlikler ve çarpanlara ayırma karma testi altıyı bu şekilde bitirmiş olduk. Karma testi yedide görüşmek üzere. İyi çalışmalar.